Peki.
Çok daha iyisini yapması lazım. Diğer maça gelince
Diğer maça gelince bir önce bir
ben yok onu da direkt bir cümle söyleyeyim. Ben orada daha sanki Beşiktaş favori görüyorum.
öyle mi?
Neden olduğunu söyleyeceğim.
Tamam, biraz sonra. Peki e, Ergin, bu noktada da baktığımız zaman e, Sergen Hoca özellikle Kasımpaşa maçından sonra e, gündemde.
Evet.
Özellikle tabii Sergen Hoca'nın sadece Kasımpaşa maçı değil, e, yorum yaptığı dönemdeki söyledikleri ve bugün ortaya çıkan durum üzerinden de işte bu e, maalesef bu görüntüler hiç kaybolmuyor.
Evet.
Kıyaslanılan e, görüntüler ortaya çıkıyor.
Evet. Öyledir. Doğru.
E, olayın matematiksel kısmına bakarsak da Sergen Hoca dönemindeki Beşiktaş e, eğer e, Fenerbahçe'yi yenerse e, on yedi puan elde etmiş olacak ki bu Van Bronckhorst'un yine gerisinde oluyor. E, Solskjaer'le aynı olacak. Eğer mağlup olursa e, son dört sezonda sekiz isimden e, Santos'la beraber e, Sergen Hoca en başarısız e, teknik adam e, pozisyonunda olacak. E, Sergen Hoca kısmından baktığımız zaman e, neler söyleriz ilk etapta?
Bu maçları oynamayı seven bir teknik adam. Bu maçlarla ilgili kendi kişisel teknik direktörlük tarihi çok başarılı derbi meselesi ama mağlubiyeti yok.
Fenerbahçe karşısında mağlubiyet yok, değil mi?
Galatasaray'ı yine e, oynadığı dönemde kazandı, şampiyon olduğu dönemde birkaç hafta önce çok zorladı vesaire. Bu tarz maçlara e, iyi konsantre olan, takımları da iyi konsantre eden bir teknik adam. Ama şimdi takımın e, bu serüvende hocanın vereceği taktiğe, hocanın e, yaklaşımına ne kadar uyum sağlayacağı ya da sadık kalacağı konusunda şüpheliyim. Çünkü bir bağ zayıflığı görüyorum orada. Sergen Hoca'nın açıklamaları da bunu destekliyor ya da derinleştiriyor. Ee, şimdi geçen burada şeyi konuşurken Tedesco'yu, Tedesco geldiğinde de transferler yapılmıştı. Başkan değişti orada, kapanmıştı tahta bildiğim kadarıyla. Bir takım üzerine geldi. Ama mesela süreçte Tedesco'dan takımı kendi kurmadığına dair ya da işte oyuncuların yetersizliğine dair genel olarak ben çok duymadım o şikayetleri. Şimdi Sergen Hoca, ben duymadım.
Genel olarak değil, ben de hiç duymadım.
Şimdi Sergen Hoca'nın Beşiktaş'ta kapladığı yer fazla. Çok büyük bir yer kaplıyor tarihsel olarak da. Dolayısıyla bu tarz sorunlar yaşanırsa bu tarz sorunları e, örtbas ederek e, orayı toparlayıcı olabilip camianın, futbol takımının dışarıya bakan temsilcisi ve yüzü olur görüntüsüyle zaten Sergen Yalçın da tercih ediliyor Beşiktaş teknik direktörüne. Ama hoca burada biraz da bir tabii geçmişi, dünü, grafı, işte transfer süreçlerini e, dile getirdiği zaman siz futbolcu olarak düşünün kendinizi. Diyor ki mesela bunları kim almış, nasıl almış, kimi? Bunları. Hangi bunlar? Yarın idman yapacağız beraber.
Şimdi bu Rafa Silva meselesi. Şimdi e, hoca gerçekçi bir teknik adam. Zaten karakteri de öyle. Bu iyi bir şey ama hani her zaman da böyle gerçekçi olmak teknik direktörlükte iyi bir şey değil. Biraz idare etme sanatıdır. İletişim sanatıdır. Bireysel performansları yukarıya çıkarma sanatıdır. Dolayısıyla hoca bu konuda e, çok şey başlamadı. Birinci dönemindeki heyecanıyla ve etkisiyle doğal olarak başlamadı. Mesela hep birkaç gündür söylüyorum, Rafa Silva meselesi Beşiktaş'ta, yani şu an Rafa Silva'yı bir yere koyun Süper Lig'de. Bir Osimhen yazarsınız. Hadi subjektif olsun, ben ikiye Rafa Silva yazarım mesela. Herkesin her yerde her şekilde
Yani senin bu konuyu açma nedenin e, Rafa Silva ile hoca arasında e, bir kan uyuşmazlığı olduğunu mu anlamamız lazım?
hocanın Rafa hocanın Rafa Silva'dan performansından memnun olmadığı ve bunu kendi diliyle, kendi ağzıyla bizzat söylediği için.
Hangi maçtan önce söyledi?
Kasımpaşa maçından önce söyledi ama sadece Rafa Silva'dan buradan tüme varalım.
Değil mi yani şey?
Yani Rafa Silva bir örnek, diğer oyuncular konusunda da mesela hoca e, genel olarak hani çok memnun değil takımdan.
Orada ben e, atladım orayı, kusura bakma. Ne tür bir ifadesi vardı?
Ya sakatlığı soruldu Rafa Silva'nın. Rafa Silva bizim için önemli bir oyuncu ama şu anki performansı yeterli değil e, dedi. Hani bazı işte tam biraz da ondan bahsediyorum.
Şart mıydı bunu söylemesi? Hakikaten enteresan değil mi?
Yani hoca bu konulara normalde çok toparlayıcı ve idare edici bir...
Hayır, zaten şöyle, zaten sakatlığı nedeniyle e, kadroda olmadığını biliyoruz, öyle değil mi?
Evet.
Ya böyle bir ortamda e, bunun ifade edilmesinin anlamı ne olabilir? Yani sakat değil ve fakat eğer kadroya almadıysa o zaman anlarım, bir e, cevap vermesi lazım. Bu burada bir sıkıntı var, bunun ifade edilmesi lazım. Ama zaten bir gerekçe varken e, bunu dillendirmenin anlamını çok çıkaramadım.
Evet. Evet. Orada biraz dediğim gibi yani Rafa Silva serüveninden çok memnun olmadığını anlıyoruz. Ama ben şu örneği veriyorum. Şimdi yıldız bir oyuncu. Hoca da yıldız bir futbolcuydu. Rafa Silva da öyle. Şimdi bunlara yaklaşım stratejileri, yaklaşım şekilleri vardır. Tıpkı Mircea Lucescu'nun futbolcu Sergen Yalçın'a diğerlerinden farklı olarak pozitif ayrımcılık yaparak bir yaklaşımı ve en iyi verimi aldığı bir dönemler, dönemler vardır. En iyi verimi Lucescu almıştır Sergen Yalçın.
Evet.
Şimdi bu bir örnek olabilir Sergen Hoca için. Rafa Silva'ya yaklaşım, Rafa Silva'dan nasıl verim alınabilme noktasında. Niye özellikle Rafa Silva konuşuyoruz? Ya geçen seneden bu yana en göze çarpan oyuncunuz, en skorer oyuncunuz. Yani hoca demişti ki ben belki şampiyon yapamam ama çok iyi futbol oynatırım. Bunun sözünü veriyorum demişti mesela yorumcuyken. Şimdi iyi futbolu Rafa Silva'sız oynamanız çok kolay değil mevcut kadronuzla beraber içinde bulunduğunuz.
Yakın zamanda.
Oradan orada bir rahatsızlık seziyorum hocada. Çünkü graftan, yani scout şefinden de bir rahatsızlık var. Yani bu eksende Beşiktaş şöyle bir şeyden geçiyor. Özür dileyerek iki cümle uzatarak söyleyeceğim.
Lütfen Ergin.
Şundan biraz yoruldu Levent abi insanlar. Bir dört beş sene öncesine saralım filmi. Beşiktaş'ta o dönemin işte Başkan Fikret Orman'la Ahmet Nur Çebi ikinci arasındaki e, işte çekişmenin camiayı getirdiği nokta.
Gerilim.
Sonra bir adım sonrası işte e, o dönem Şenol Güneş'le sportif direktör Ceyhun Kazancı uyuşmazlığının e, getirdiği serüven. Devam ediyor hikaye. İşte Hasan Arat'la e, Hüseyin Yücel meselesi, istifalar. Orada Samet Aybaba Friedel, e, Kaan Şakul meselesindeki çokluk.
Aa doğru ya, orada kaç doğru. Çok çok şey var.
Dördüncü mesele. Şimdi beşinci meselede de geldiğimiz nokta teknik direktör Sergen Yalçın, Graf, Serdal Adalı. Şimdi iyi de yani yoruldu insanlar.
Anladım.
Bu evet. Tribünün, taraftarın problemi değil ki. Bunların çözülerek yol, yol, de, yol heh, tam mesele bu yani.
Ve bunlar çok basit çözülecek şeyler. Çok basit çözülecek.
Bir telefon, bir kahve, bir çay, bir çözülecek şeyler. Biraz yor, yoruyor o konu derbi öncesi ve camiayı.
Yüzde yüz.
Peki. Erdal.
E, bu arada ben Beşiktaş'ı favori görürken Rafa oynayacak ihtimaline. Hani o oynamazsa
Ha şimdi e, Ergün'ün bu konuşmasından sonra şerh koyuyorsun.
e, o zaman soru işareti koyuyorum.
<laughs> Yok ama Rafa eğer e, iyiyse herhalde oynar yani.
Rafa iyiyse <laughs> yani, yani oynaması lazım yani.
Rafa varsa Rafa oynar.
Rafa varsa Rafa.
Peki.
Beşiktaş maçı öyle bir maç olur mu? Ondan emin değilim. Sergen Hoca bence Galatasaray'la oynadığı gibi oynayacak Fenerbahçe'ye. Dolayısıyla hani topu Beşiktaş'a bırakayım diyemeyeceksiniz. Çünkü Beşiktaş da çok topla eveleyip gevelemeyi seven bir takım değil. O yüzden o, o strateji tutmayabilir. Ama Fenerbahçe bir on bir buldu. Sadece Nene'nin yerine emin değilim. Yani Nene orada, Nene doğru isim mi emin değilim. Mesela yani yanlış anlaşılmasın ama ben sezon başı şeyi söyledim. Yani transfer bittiği gün bana deseler ki Fenerbahçe on birini yap, Nene'nin yerine İrfan Can'ı, İrfan Can'ı koyardım. Doğru on bir budur derdim Fenerbahçe için. Doğru on bir.
O da şimdi kadro dışı.
O yok şimdi. Nene'den emin değilim. Yani sadece onu, ona şerh koyuyorum. Onun dışında doğru on biri bulduğunu düşünüyorum. Ve bu anlamda da son on beş yirmi dakika Talisca'dan çok faydalanırsınız. O da bunu kabul ederse, yani bu rolü kabul ederse çok faydalı bir Talisca olur. Bu sezon için söylüyorum yani.
Ya mesela e, geçen gün e, bu Gaziantep maçından sonra e, bizi almaya gelen e, ulaşımdaki arkadaşımız enteresan bir şey söyledi. Ya abi dedi, eskiden dedi serbest vuruşlardan çok daha fazla e, gol olurdu dedi.
Atar.
Yani genel olarak baktığımız zaman son zamanlarda pek görmüyoruz bunu.
Evet, olur. Doğru. Doğru. Doğru.
Ki Doğru. O akşam nereden çıktı konu? Tam da e, Talisca'nın bir serbest vuruş artı uzaktan yapmış olduğu bir vuruş.
Attığı, attığı golden.
Bu çok büyük bir avantaj aslında.
Ee, neden görmüyoruz? Çünkü teknik adamların e, tırnak içinde tembel futbolcuya tahammülleri yok artık. Yani öyle futbolcu özel yetenekli olur. O da çok böyle çok koşmayı, şunu bunu sevmez. Yani e, ne yazık ki futbol biraz ona evrildi. Ama ben bu işin geri döneceğini düşünüyorum yani. Bu güzel goller seyredeceğiz. Yani bu, bu rüzgar bitiyor, bu trend bitiyor yani. Koş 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 koş. En çok koşan, en çok omuz atan, en güçlü. O trend sanki bitiyor. üç dört sene sonra geri döneriz ona. Ama Talisca'dan bu anlamda istifade edebilir Fenerbahçe.
Bir de evet.
Yani son yirmi dakikaya ikna olursa e, yani çok daha verimli olabilir diye düşünüyorum. E, ön alan baskısını çok iyi yaptı Fenerbahçe. E,
İkinci yarının başında bir böyle bir bocalama oldu.
Bocaladı.
Ondan sonra orada da zamanında değişiklikler geldi.
Bocaladı. Çok doğru. Yani o değişiklikler hemen değiştirdi. Samsun maçında bocaladığı anlarda değişiklikler işe yaramadı.
Çabuk yaptı.
Bu şimdi ne kadar Fenerbahçe kaynaklı, ne kadar e, Antep kaynaklı onu ölçmemiz için belki bu maç daha evet. verimli olur. Yani Fenerbahçe'yi ölçme anlamında skordan bağımsız oyun olarak diyorum. Skor çünkü çok iyi oynarsınız, yenilirsiniz. Bu başka bir şey. Ben oyunu ölçmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi burada da baktığımız zaman sen her ne kadar Beşiktaş biraz daha ön planda desen de evet, ama diğer yanda da ben bakıyorum hani e, bir tarafta Ederson, bir tarafta Ersin.
Ama Rafa oynarsa.
Ersin de iyi bir performans, evet, geçtikten sonra kaleye gösteriyor mu? Gösteriyor ama e, Ederson her haliyle ben burada bir güven abidesiyim diyor.
Kıyaslanmaz tabii.
Bir, ikincisi En-Nesyri, e, Tammy Abraham e, eşleşmesinde de En-Nesyri.
Ee, vallahi orada eşit bence.
Öyle mi diyorsun?
<laughs> Orada eşit bence. Ben Abraham'a biraz fazla yüklenildiğini düşünüyorum.
Öyle mi?
Diğerleri atamadıkları için. Abraham Beşiktaş'ın pozisyona girmesine katkı sağlıyor bence. Yani orada kanat bekler biraz daha devreye girmeli. Ama Cengiz ha henüz ilk on bir oynayacak düzeyde değil. Benim düşüncemi söylüyorum. Yani En-Nesyri'den çok geride değil.
Ama hep üzerine de koyarak gidiyor Cengiz. Yani tabii tabii.
Evet evet gelişecek o da. Sergen Hoca onu kazanacak, ondan eminim. Ederson'la ilgili şöyle bir de ekleme var. E, pasları.
Ya evet, evet.
Asist yapıyor, asist yapıyor. <laughs>
Şimdi Ederson pas gönderiyor da Fenerbahçe'de o pasları alacak pozisyonda mı futbolcular? O da ayrı bir tartışma konusu.
O, o biraz daha uyum sağlanınca çok daha verimli olur.
Mesela birkaç pozisyonda Kerem o gelen sert topu içeride tutamadı yani.
Evet.
Peki Rafa oynarsa ben Beşiktaş'ı önde görüyorum dedi. Senin görüşünü alarak kapatalım artık.
E tabii iç saha derbi ben de Beşiktaş'ı önde görüyorum. Ee, bir gün önceki maçın sonucu maçın stratejisini ve oyun oynama şeklini belirleyecek.
Doğru, o da doğru.
Galatasaray Trabzonspor'u yenerse başka reaksiyonlu bir Fenerbahçe görürüz.
Çok daha tabii iki takım açısından da baktığımız
Trabzonspor kazanırsa tabii Trabzonspor kazanırsa e,
daha farklı. Berabere biterse daha kaybetmemeye yönelik bir oyun da olabilir.
tabii yüzde yüz yani çünkü puan farkı açılıyor.
Ha, bir gün önceki maç berabere biterse bir gün sonraki maçta aman kaybetmeyelim moduna girer değil mi?
Ama başımızı ağrımasın
Gidebilir.
Tamam bak ben çözdüm.
meselesine dönebilir.
İki maçta beraber abi.
Tabii doğru. Galatasaray yenerse ama dediğin gibi o zaman e, hem Beşiktaş hem de özellikle Fenerbahçe açısından e, maç asla ve
Tabii. Fenerbahçe.
Kazanmak zorunda hale gelir.
asla puan bırakılmaması bir maç konumuna döner.
Tabii tabii. dokuz puana çıkacak fark kapanmaz o. Yani onu düşünerek oynayacaktır e, Fenerbahçe. Beşiktaş zaten kazanmak zorunda yani.
Evet.